Öncelikle hoş geldiniz. Stüdyodaki arkadaşlarımıza da selam ve hürmetlerimi iletiyorum. Gerçekten millet olarak 8 gündür herkes kendi imtihanını veriyor. İnşallah biz hem Isparta olarak hem millet olarak bu imtihanı güzel verdiğimizi düşünüyorum. Özellikle deprem bölgesinde bu felaketi yaşayan vatandaşlarımıza hem geçmiş olsun hem başsağlığı dileklerimi iletmek isterim. Şu anda Millet Kıraathanesi'ndeyiz. Burayı yaklaşık 2 gündür hayata geçirdik. Depremin ilk günlerinde biliyorsunuz Isparta olarak yoğun bir şekilde deprem bölgesinde yardıma kenetlenmiştik. Gerek Milli Eğitim'in depolarında, arkasından özel idarenin depolarında günlerce çok güzel, yani yüzlerin üzerinde 250'ye yakın yardım tırı şehrimizden hareket etti. Bu Isparta'nın gerçekten ne kadar kadir şinas olduğunu, vefalı olduğunu gösteren bir göstergeydi bizim için. Tabii arkasından deprem bölgesinden bize vatandaşlarımız gelmeye başladı, misafirlerimiz. Onların gelmesiyle birlikte yeni farklı ihtiyaçlar söz konusu ortaya çıktı. Bu vesileyle biz de Sayın Valimizin talimatlarıyla hemen Milli Eğitim Müdürlüğümüzde özel idareden tahsisli bu binada Millet Kıraathanesi olarak kullanıyorduk. Öğrencilerimiz için etüt merkezi olarak kullanıyorduk. Şimdi ise sıfır kıyafetlere yönelik vatandaşlarımızın hem temel gıda ile ilgili ihtiyaçlarını karşılayacağımız ama daha çok giyim ve ayakkabı ihtiyaçlarını karşılayacağımız bir mağaza haline getirdik. Gerçekten Ispartalı halkı da bize bu konuda çok teveccüh gösterdi. 2 gündür buraya sıfır kıyafetler noktasında ciddi destekler geliyor. Hem esnafımızdan hem sivil toplum örgütlerimizden, esnaf odalarımızdan, ticaret odamızdan birçok kuruluştan çok ciddi destekler aldık. Ama takdirimiz şu ana kadar 1400 vatandaşımızı biz buradan giydirdik. Ama henüz daha ulaşamadığımız, bize henüz ulaşmayan vatandaşlarımız var. Sabah saat 8'den akşam 11'e kadar, 23'e kadar burada açık bir şekilde faaliyet gösteriyor. Ve birkaç kez neredeyse sıfırlandığı, boşaldığı anlar oldu, veremediğimiz anlar oldu. Bu açıdan gerçekten çok büyük bir boşluğu ve hizmeti burada doldurduk. Tabii bugün itibariyle şehrimizin birkaç noktasında daha benzer faaliyetler açıldı. Bu da bizim biraz rahatlattı. İnşallah hep birlikte, el birliğiyle vatandaşlarımızı, misafirlerimizi burada en iyi bir şekilde bu hizmeti vermek istiyoruz.